Şimdi modelimizde eyeliner uygulaması yapacağız. Bütün bayanların uygulamak isteyip de bir türlü başaramadıklarını söylediği şey eyeliner. Şimdi ben onu hem anlatarak hem de göstererek uygulayacağım. İnşallah siz de izleye izleye başarırsınız. Ben krem bir eyeliner kullanıyorum. Çünkü krem jel eyelinerlar en kolay kullanılanları ve ince uçlu da bir fırça kullanıyorum. Birçok markada var krem eyeliner ve ince uçlu fırça. Fırçanın üstüne eyeliner alıyorum yoğunca ve gözün orta kısmından başlıyorum. Kapalı. Zevkinize göre e, eyeliner ucunu daha ince, son kısmını daha kalın yapabilirsiniz. Ya da aynı eşit orantıda yapabilirsiniz. Ben şu an modern klasik bir eyeliner yapacağım. İlk önce gözün orta kısmına bir çizgi oluşturuyorum. Onu düzgünce netleştiriyorum. Üçe bölüyorum gibi düşünün yani gözü. İlk önce ortasını dolduruyorum eyelinerla. Tek çizgi halinde bir kere de alıp çekmiyorum yani. Sonra onu yavaş yavaş büyütüyorum. Hem uca hem dışa doğru. Uca kadar geliyorum sonra yavaş yavaş. Ucu tamamladıktan sonra sıra en son kısma geliyor. Son kısma geldikten sonra kirpiğin tam bittiği yerden bir tane yukarı doğru düz çizgi alıyorum. Ve bu çizgiyi hafifçe içe doğru dolduruyorum. Çıkarttığım çizginin ucuna dokunduruyorum fırçamı ve içe doğru bir çizgi daha alıyorum. Bu şekilde tamamlıyorum ve sonra onun içini dolduruyorum. Üç adımda siz de bence kolayca eyeliner çekebilirsiniz kendinize. Bunu bir kere de yapmaya çalışmayın. Böyle eyeliner görüntüsünü elde ettim. İstersek bunun üstünü daha da netleştirebiliriz. İlk adımda şekli vermeye çalışın. İkinci adımda da daha da netleştirin. Dediğim gibi üçe bölün. İlk önce kapatalım. Orta kısmını doldurun. Daha sonra ucunu alın. En son kuyruğunu yapın. Kuyruğunu yaparken bir çizgi alın dışarı doğru. Sonra onu içeri doğru birleştirip içini doldurun. Gördüğünüz gibi böyle net bir eyeliner sonucu elde etmek için üç adıma bölerseniz gözü, ilk önce orta kısmını, uç kısmını, en sonunda kuyruğunu yaparsanız böyle güzel bir eyeliner elde etmiş olursunuz.